Merhaba sevgili arkadaşlar. Umuyorum keyfiniz yerindedir. Bugün flörtten bahsetmek istiyorum. Nasıl flört edilir değil de flört bize neden gereklidir? Çünkü görüyorum ki çok az insan flört ediyor. Bazıları reddedilmekten korktuğu için, bazıları nasıl yapacaklarını bilmedikleri için, çoğu gereksiz ve zaman kaybı olarak gördükleri için. Yani flört etmemenin pek çok sebebi var. Ve biz flört etmenin bize neden gerekli olduğunu anlamadan da bu konuyu iyileştirmek için bir adım atma motivasyonumuz olmaz diye düşünüyorum. Bu hayatta flört diye bir şey yaratılmışsa bunun bir sebebi vardır. Yaratılan her şeyin sebebi vardır. Yani bu bir şeye hizmet ettiği için yaratıldı. Bu videoda neye hizmet ettiğini konuşacağız. Öncelikle flört nedir? Sen karşı taraftan hoşlandığını gösteriyorsun ama bunu açık açık söylemiyorsun. Bir bakış, bir gülümseme, bir iltifat, bir göz kırpma, bir dokunuş olabilir. Flört bir oyundur. Tek amacı keyif almak olan bir oyun. Herhangi başka bir takım gizli amaçlar olduğunda artık flört olmaktan çıkar. Burada beklentiler oluşur, enerji ağırlaşmaya başlar bunlarla beraber. Ve sadece çocukların değil, biz yetişkinlerin de bu hayatta oyun oynamaya ihtiyacımız vardır. Her zaman ciddi olamayız. Ve hayatta keyif aldığımız anlar bizi şarj eden anlardır. Bu anlarda biz enerjiyi alırız, biriktiririz ve zor anlarda bazen birazcık fazla enerji vermemiz gerekebilir çünkü. Ve biz karşı tarafa bir çekim işareti veriyoruz ama bunun bir amacı yok. Yani mesela bu dışarıda gördüğümüz, hiç tanımadığımız birisi, beğendik, ona bakıp gülümsediğimizde onunla tanışmak gibi bir niyetimiz yok. Tanışma olursa tamam ama bizim amacımız o değil. Buradaki keyif hiç tanımadığınız birisiyle göz göze gelip birbirinize gülümsemiş olmanızda. Bu anın enerjisinin nasıl bir şey olduğunu hissetmiş olmanızda. Gerçekten anda olmak çok hafif, çok yüksek bir enerji. Flörtün bize neden gerekli olduğu konusuna gelecek olursak da, flört bir ilişkinin ilk aşamasıdır, romantik bir ilişkinin. Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten kitabının yazarı var, John Gray. Onun başka bir kitabı, Mars ve Venüs Flört Ediyor kitabı. Burada ilişkinin aşamalarını sıralamış John Gray. Birinci aşama çekim aşaması, ikinci belirsizlik, üçüncü birbiri için özel olma, dördüncü yakınlık, beşinci nişan veya evliliğe karar verme aşaması ve onu gerçekleştirme. Yani bundan sonra seninle olmak istiyorum dediğimiz durum.
Ve biz herhangi bir aşamayı hızlıca geçmeye çalışırsak sistem bizi tekrar o kaçtığımız aşamanın başına götürür. Çünkü her aşamanın bize öğrettiği beceriler vardır. Bu beceriler bize bir sonraki aşamada lazım. Çünkü sonraki aşamanın da kendi zorlukları var ve onlar da şu andakilerden daha zorlar. Şimdi bu aşamada benim öğreneceklerim sonraki aşamada öğrenmem gerekenler için bir basamak, bir temel. Yani ben bunun üzerine yapılandırmaya devam edeceğim. Bu sebeple herhangi bir aşamayı hızlıca geçmeye çalışırsak ilişkilerde sistem bizi tekrar tekrar o kaçtığımız, korktuğumuz aşamanın başına götürür. Yani yaşam derslerini almanın onları yaşamaktan başka bir yolu yok. Ve ilişkinin çekim ve belirsizlik aşamalarında, yani en baştaki aşamalarda yoğun olarak flört edilir. Tabii ki evliliğin içerisinde flörtün devam etmesi çok daha güzel bir şeydir. Ama en yoğun olarak ve en böyle beklentisiz şekilde flörtü bir romantik ilişkinin en baştaki bu iki aşamasında yaşarız. 2. Flört bizim kendimizle yüzleşme ve korkularımızı fark etme alanıdır. Biz birinden hoşlanmaya başladığımızda bizim çeşitli korkularımız, travmalarımız tetiklenir. Bunlar tetiklendiğinde biz bu konularla eğer çalışırsak, korkularımızın üstesinden gelmenin yollarını ararsak bu ilişki bizim için öğretici güzel bir ilişki olmuş olur. Ve bu şekilde bu ilişki bizim kişilik olarak gelişmemize, tekamül yolculuğunda ilerlememize yardım eder. Mesela ben birisine kız arkadaşım, erkek arkadaşım demeden önce onu tanımaya çalışıyor muyum? Yoksa hemen ikinci görüşmede bu sıfatları birbirimize verip vermeyeceğimizi mi düşünüyoruz? Eğer böyle yapıyorsam ben travma kökenli bir ihtiyacımı gidermeye çalışıyorum. Orada kanayan bir yara var ve ben bir şeyden korkuyorum veya bir şeyden kaçıyorum. Aceleyle bir çözüm arıyorum. Beni beğenmemesinden korkabilirim. Birkaç görüşme sonra giderse sanki çok büyük, büyük bir şey kaybetmişim gibi çılgınca acı çekmekten korkuyor olabilirim. Kendimi başarısız hissedebilirim niye ilerlemedi diye. Geç kalıyor olmaktan korkabilirim. Yani bir şeyler çıkar. Bir takım korkular çıkar. İşte mesela ben bu korkuları hissettiğimde bu korkuları gözden geçirmeye karar verebilirim.
Flört bana bu korkuları gösteriyor, bu yaraları, travmaları gösteriyor. Bunlarla ilgili bana ışık tutuyor. Ayrıca flört dönemi seçenek oluşturma dönemidir. Flört etmeye başladığınızda kimler sizi beğeniyor, kimler sizinle görüşmeye devam etmek istiyor, kimler de size olan ilgisini kısa sürede kaybediyor diye fark etmeye başlarsınız. Eğer sizin hoşunuza giden erkekler ilgisini kaybediyorsa bunun anlamı enerjileriniz uyumlu değil ve uyumlu olması için sizin kendinizde bir şeyleri değiştirmeniz gerekecek. Flört süreci neden bu kişiler bana ilgisini kaybediyor? İlginin sürmesi için benim neyi değiştirmem gerekiyor? Bu sorunun cevabını bulmamıza yardım eder. Ve bu sorunun cevabını bulduktan sonra eğer bunlar değiştirmekten keyif alacağımız şeylerse bunları değiştirip daha hoşumuza giden kişilerle olabilmeye başlıyoruz. Ve eğer değiştirmek istemezseniz de olduğunuz halinizle kimleri çekebildiğinizi görüyorsunuz. Bu durumu kabul edebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki okey, ben bu halimi değiştirmek istemiyorum. Bu halimle çekebildiğim kişiler bunlar ve bu kişilerin arasından şu kişiyi uygun buluyorum ve onu seçiyorum. Bunu diyebilirsiniz. Veya ben kendi başıma devam etmek istiyorum. Herhangi bir çaba göstermek istemiyorum diyebilirsiniz. Yani önemli olan burada bu yapacağınız seçimin farkındalıklı bir seçim olması. Yani ben herhangi bir değişim yapmak istemiyorum ve bu halimle çekebildiğim erkekler şu erkekler ama ben illaki bu erkekleri istiyorum ama kendimde hiçbir şey değiştirmiyorum. Kısır döngünün içerisindeyim. Yine bilinçsiz bir karar vermiş, bilinçsiz bir seçim yapmış oluyorum. Sonra kadınlar sıkça ben onun beni arzulamasını değil, benim kalbimi merak etmesini istiyorum derler. Arzu ikinci çakra enerjisidir, daha düşük bir enerjidir. Sevgi, yani benim derinliklerimi merak etmesini istiyorum. Bu dördüncü çakra enerjisidir, daha yüksek bir enerji. Ve enerji aşağıdan yukarı doğru çıkar. İkinci çakradaki arzunun enerjisini flörtle, çünkü flört yüksek bir enerji, değil mi? Hafifliğin enerjisi, dördüncü çakra seviyesine çıkartabilirim. Ama ikinci çakrada bir enerji yoksa, yani arzunun enerjisi yoksa benim dördüncü çakraya çıkarabileceğim bir enerji yok. Bir erkek sizi bir kadın olarak gördüğünde, yani bir insan, bir arkadaş, bir kardeş, bir çocuk, bunlar olarak gördüğünde değil, sizi bir kadın olarak gördüğünde ikinci çakradaki bu enerjinin fitili ateşlenir. Yani bir kıvılcım oluşur. Siz flört döneminde o kıvılcımı beslerseniz arzu artar, enerji artar, merak artar. Karşı taraf sizin kalbinizi görmek isteyecek seviyeye gelir.
Flört, heyecan, gerginlik, gizem, merak, endişe, istek, özlem, bütün bunları arttırır ve enerji ikinci çakradan dörde yükselir. Bu duygular belirsizlik ortamında var olurlar. Flört dönemi belirsizlik dönemidir. Yani kısaca beni merak etsin gibi bir isteğiniz varsa flört etmeniz lazım. Nasıl özdeğerli hissedebilirim diye soranlar için işte yollardan biri flörtün hakkını vermek. Ben değerli bir kadın olduğum için kendim için en iyisini istiyorum. Bunun için sürekli yeni şeyler öğreniyorum, kendimi tanıyorum ve daha yüksek standartlı seçimler yapıyorum. Flört sürecinde yaptığım seçimlerle de kendime değer verip vermediğimi gösterebilirim. Yani ben güzel bir ilişki istiyorum ve bu ilişki için benim belirli şekilde karşı tarafı anlamam gerekiyor, sağlıklı bir iletişim dili öğrenmem gerekiyor. Bunları öğrenmeden ben sağlıklı bir ilişkiyi kendime çekemem. Ama bunları öğrenmek için de çaba göstermiyorsam eğer öz değersizlikten bahsedebiliriz. Yani ben kendimi aslında içten içe o ilişkiye layık görmüyorum. Bu nedenle çaba göstermiyorum. İçimde yaralı bir taraf var. Beni böyle yapamıyor olsam da, karşı tarafı hiç anlamıyor olsam da beni böyle kabul etsin ve sevsin diye bir beklentim var. Yani karşı tarafı ebeveynleştirmeye çalışıyorum ben. Peki sizin flörtle ilgili korkularınız var mı? Burada anlattığım çeşitli durumlarda kendinizi tanıdınız mı? Flörtün deneyimlediğiniz bir faydasını siz fark ettiniz mi benim burada saymayı unuttuğum? Bunları paylaşırsanız sevinirim. Ve 24 Ekim'de flört konusunun önemini anlamış fakat bunu uygulamaya geçirmede direnç hissedenler veya uygulamaya geçirmek istiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum diyenler, bunu artık aşmak isteyenler için flört maratonumuz başlıyor. Bu 21 günlük bir maraton. 21 gün boyunca flört konusuyla ilgili çeşitli alt konuları inceleyeceğiz. Her gün pekiştirmek için bir çalışmamız olacak. Bazen bu küçük bir dizim çalışması, bazen bir meditasyon, bazen bir şeyler yazmanız gerekecek, bazen dışarı çıkıp bir şeyler yapmanız gerekecek. Ve biz bu flört konusunu parçalara böldükten sonra ve parçaları tek tek inceledikten sonra hiç içinden çıkılmayacak bir konu olmadığını siz göreceksiniz. 21 günün sonunda flört hayatınızın normal, keyifli bir parçası olmuş olacak. Tabii ki çalışmaları yapmanız gerekiyor.
Ve baktınız, gördünüz bu enerji hoşunuza gitti. O zaman flörtün hacmini daha genişletip hayatın kendisiyle flört eden bir kadına dönüşebilirsiniz. İşte bu çok çekici, çok yüksek bir enerji. İlgilenenlerle maratonda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler.